Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikiş'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çatal kullanarak en basit ve pratik bir şekilde pile yapımı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Pilelerimizin büyüklüğü kullanacağımız çatalın genişliğine bağlı. İstediğiniz çatalı tabii kullanabilirsiniz. Ben elbise dikimlerinde, etek dikimlerinde genellikle şu küçük çatalı kullanıyorum. Benim için eğer sık pile yapacaksam bu yeterli oluyor. Biraz daha pileleri açacaksam, araları boş olursa bunu da kullanabilirsiniz. 2, 3, 4 pile kullanacaksak sadece bu çatalı da kullanabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Burada farklı şekillerde olarak göstereceğim inşallah. Şimdi çalışmaya geçelim. Öncelikle küçük çatalı kullanacağım. Şöyle çatalımızın son aralığına kumaşımızı yerleştiriyorum ve kendime bir tur çeviriyorum. 1, 2, 3. 3 kat kumaş oldu. Eğer hiç aralıksız burada olduğu gibi şu şekilde tekrar gösteriyorum. Çatalımın son aralığına yerleştirdim. Bu şekilde arada açıklık oldu. Bunu şu şekilde çatalımı iteliyorum. Böyle açmak istersem de açabilirim de. Bu şekilde yapabilirsiniz. Çatalımın son aralığına yerleştiriyorum. Ve hiç arada boşluk bırakmadan ikinci pilemi de birinci pilenin bitiş kısmına getiriyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bu kısmı bu şekilde yaptım. Bu çatalı kullanarak hiç pile boşluğu bırakmadan sık bir pile şeklinde yapmış olduk. Bu pile için ne kadar kumaş gider derseniz yapacağımız çalışmaya göre 1'e 3 kumaş gidecektir. Yani 1 metre çalışmamız için 3 metre kumaş almamız gerekiyor. Bu şekilde olduğu zaman şöyle ifade etmiştim, göstermiştim. Bir pilede 3 kat kumaş olduğu için 1'e 3 kısmı oluyor. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi diğer şekli göstereyim. Onda da diğer büyük çatalı kullanacağım. Tekrar çatalımızın son kısmına yerleştiriyorum.
Ve kendime doğru bir tur çevirdim. Pilenin bakış yönüne göre çevireceğimiz turun yönü de değişebilir. Onu da bir sonraki gösterimde yapacağım. Aynı şekilde biraz daha pilelerimiz büyüdü. Çatalımızın genişliğine bağlı. Burada bir çatal boşluk bırakacağım. Ve pilemi aynı şekilde yapıyorum. Burada boş kısım bir çatal kalmış oldu. Bu şekilde ayarlama yapıyorum. Çatalımın son aralığına yerleştirdim. Bir çatal boş kısım bıraktım. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde de açık pileler yapabilirsiniz. Sonunda hepsini tekrar göstereceğim. Şimdi farklı bir şekilde yapacağım. İsterseniz büyük çatalı da kullanıp daha geniş pileler de elde edebilirsiniz. Ondan da şöyle iki tane yapayım. Bu makineye biraz zorlandığı için yine çatalımın son aralığı. Burada sadece aynı şekilde yapıyoruz. Burada pilemizin genişliği, burada çatalın genişliği pilenin genişliğini belirliyor. Farkı bu. Aynı şekilde yapıyorum. Arada istediğiniz zaman burada da aynı şekilde bir çatal aralığı da bırakabilirsiniz. Burada biraz zorlanmamın nedeni makineye çatalın sığmaması boyut olarak. Bu şekilde yaptım. Burada da geniş pileler yapmış olduk. Ve arasını açtım. Arasını açmadan ilk yaptığım şekilde de yapabilirsiniz. Bir de şöyle diğer kısma geçeyim. Kumaşım yetmedi. Göstereceğim perde pilesinde de kullanabilirsiniz. Bunu orta çatalı kullanıyorum. İstediğiniz çatalı tabii kullanabilirsiniz. Yapacağınız çalışmaya da bağlı. Eğer pilenin şurada açtığımız gibi isterseniz burada ne kadar almamız gerekiyor derseniz burada da yaklaşık olarak 1'e 1,5, yani 1 metreye 1,5, 2, 1 metrelik yere 1'e 2 veya 1'e 1,5, yani 2 ile 2,5 metre arası kumaş gidebilir. Diğerinde sık pilede 1'e 3 kumaş gidiyor. Burada tekrar çatalımın son aralığına yerleştirdim.
Burada çevirmeyi ters tarafa yapıyorum. Burada tam bir perde pilesi oluşturacağım. Şimdi tekrar çatalımın son aralığına yerleştirdim. Şimdi bana doğru çeviriyorum. Ekranda da gözüküyor. Bir perde pilesi elde etmiş olacağız. Arayı açmadan da yapabilirsiniz. Burada ben arayı açacağım. 1'e 1,5 ölçüsü şeklinde yapıyorum. Bir pile, yarım pile bırakıyorum boş. Tam bir pile devam ediyorum. Yarım bir pile boşluk bırakıyorum. Bunları da isteğinize göre şekilleniyor. Tekrar ters tarafa ilk önce bir çevirme yapıyorum. Kumaşın az gitmesini isterseniz arayı açabilirsiniz. Tekrar son aralığa yerleştirip kendime doğru bir çeviriyorum. Karşılıklı çevirmiş oluyoruz. Bir tane daha yapacağım. Ters tarafa çeviriyorum. Arayı biraz açtım. Daha net gözüksün. Bir çatalım bir tık fazlası. Pilemi tamamlıyorum. Sağlı sollu çeviriyoruz ve bir pile oluşturuyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi pilelerimizin son halini göstereceğim. İlk önce küçük çatalı kullanarak hiç aralıksız bir pile yaptık. Bunu çocuk eteklerinde, elbiselerde kullanabilirsiniz ama bu kadar sık pileyi dökümlü kumaşlarda ve bedeni küçük kişilerde kullanırsanız daha iyi olur. Beden büyüdükçe kumaş da artacağı için daha fazla kalabalık oluşturacaktır. O yüzden ben genellikle çok dökümlü kumaşlarda çocuklar için kullanıyorum. Eğer biraz daha az kumaş gitmesini isterseniz buradaki gibi arayı bu şekilde açarak da pileyi yapabilirsiniz. Bu şekilde bir çatal aralığı bırakarak pileleri bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da burada büyük çatal kullanarak yine aynı şekilde pileleri açarak bu şekilde bunu da eteklerde kullanabilirsiniz.
Kalın kumaşlarda bu şekilde daha da güzel olacaktır. Hatta biraz daha açılmış şekliyle de olabilir. Bu şekilde yaptık. Burada büyük çatal kullandık. Bir çatal pile vurduk. Bir çatal da arasını açmış olduk. Aynı şekilde devam ettik. Bunu bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Bir de şöyle ters tarafa kumaşım yetmediği için sağlı sollu pileleri çevirerek perde pilesi yaptık. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir çatal boş bıraktım. Bir çatal sol tarafa, bir çatal sağ tarafa çevirerek pileleri, perde pilelerini de bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.